Evet, başlıyoruz antrenmanlarla geometri üçgende açılar beşinci antrenmandayız. Burada yine formüllerimiz var, roket formülü var, bayağı soru da çözeceğiz. Hatta şurada soruların altına şöyle gördüğünüz gibi beyaz noktalar yaptım. Bunu da işte işlemi rahatlıkla yapabilmemiz için yaptım. Zaten full siyah noktalardan, siyah çizgilerden ilerleyeceğiz. Ondan dolayı bu beyaz, e, karaladığım yerler bayağı işimize yarayacak diye düşünüyorum. Normalde tekli tekli sayfa olarak yapıyorum. Bu sefer ikili sayfa yaptım. E, böyle daha güzel olur gibi düşündüm. Ondan dolayı eğer beğenmediyseniz söyleyin, bunları hemen düzeltelim. Şimdi karalamaya geliyorum. İlk sorumuzla başlıyoruz. Şu boyutu bayağı küçülteceğim. Şöyle acaba iki tık yeter mi? Birazdan deneriz. Şimdi bize x kaçtır diyor. Ee, şurası iki x, şurası iki x, şurası yüz. Şimdi şöyle yapalım mı? Şurası da x galiba. Şurası hani e, gerçi oranın toplamı yüz seksen değil. Şöyle yapalım. iki x burada, x burada, eti dört x. Burada da bir tane var beş x. Şimdi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen değil mi? Öyleyse biz deriz ki beş x artı mesela burası soru işareti olsun, eşittir yüz seksen. Öyleyse soru işareti dediğimiz yer bir saniye e, gitti. Yakınlaştıralım şöyle. Karalamayı kaldıralım yoksa sıkıntı olacak bizim için de. Evet. Tamam, sıkıntı yok, soruya hemen geri dönüyoruz. E, beş x artı soru işareti eşittir yüz dedik. Soru işareti yüz seksen eksi beş x oldu. Tamam mı? Şimdi e, seviyesi yüksek olanlar diyecek hocam zaten bunu biliyoruz, yani bunu ispat etmenize gerek yoktu. Bilmeyenler de var. Bilmeyenler de var. Ben onun için yapıyorum. Buraya yüz seksen eksi beş x dedik. beş x, evet. Şimdi şuranın toplamı yüz seksen değil mi? Bakın şöyle farklı bir renk alalım mı? Pembe alalım mesela. Gelse tabii. Şimdi şuranın toplamı yüz seksen. Öyleyse biz ne diyebiliriz? yüz seksen eksi beş x artı yüz artı yüz pardon eşittir yüz seksen diyebiliriz değil mi? Çünkü hani biz zaten önceden ispat etmiştik bunu. Ee, şimdi söylememizin sebebi sadece hatırlatma amaçlı söylüyorum. Yoksa direkt söyleyip de geçebilirim ama işte öyle de aklınıza kalır mı? Şüpheli. Şimdi burada işlemleri yaptığımızda iki yüz seksen beş x eşittir yüz olur beş, beş x. X, x de buradan yirmi gelir. Cevabımız Denizli'dir diyorum. Ve birinci soruyu <clears throat> bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Gelelim ikinci soruya.
Şöyle beyaz noktalar yaptım. Eğer beyaz karalamalar yaptım. Eğer bunu beğenmiyorsanız söyleyin. Farklı bir şeyler yapalım. Sonuçta burada size öğretme amaçlı gidiyoruz. Şurası X galiba. Ee, ondan sonra şurayla şurayı bize eşit vermiş. Burası yetmiş zaten. Burası elli beş. Çok güzel. Şimdi şuraya A diyelim mi? Buraya A dersek burası da A olacak. Öyle değil mi? Evet. Ee, öyleyse şurası, bakın farklı bir renkle göstereyim. Şu pembeyle gösterdiğim yerler. Şurada pembeyle gösterdiğim yer. Kaç olacak? yüz seksen eksi yetmiş eksi A değil mi? Sonuçta üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. Öyleyse şu pembeyle gösterdiğim yere yüz seksen eksi e, şurada sıfırı koymayı unutmuşum. yetmiş eksi A. Yani o da eşittir e, yüz on eksi A. Tamam. Şimdi yine diyeceksiniz hocam bu kadar basit anlatmaya gerek yoktu arkadaşlar. Burada sıfır seviye olanlar da var. Ben onlara göre uyarlıyorum. Eğer kendinize bir şeyler katmak istiyorsanız zaten ileriki sorularda, yani fo-, e, kuralları gösterdikten sonra ileriki sorularda zaten zorlaştırıyorum soruları. Yani ispat etmiyorum diyelim. Ondan dolayı da orada oluyor bir şeyler. Şimdi ne diyelim bundan sonra? Burası yüz on eksi A oldu değil mi? Şimdi yüz on eksi A artı A. Şimdi şurası yüz on değil mi? Şurası yüz on yani. Şöyle göstereyim. Şurayı açıklamaya çalışacağım size. Şuraya turuncuyla yazdığım yere dikkat edin. Şimdi burası yüz seksen, yüz on eksi A artı A değil mi? Burada da hani bir tane A var ya. E yüz on eksi A artı A yazınca eksi A artı A'yı götürür değil mi? Öyleyse şu turuncu yazdığım yer yüz on çıkıyor. E yüz on sa şöyle bir saniye mavi, mavi alalım. Mavi alalım. Mavi alalım. Şurası da maviyle yazdığım yerde yetmiş çıkıyor. Soru bitti. yetmiş artı elli beş artı x eşittir yüz seksen oluyor. Öyleyse buradan da x'e kaç kalıyor? yetmiş, yüz yirmi beş, oradan da altmış beş kalıyor. altmış beş mi? Yok, elli beş galiba. Bakalım yetmiş, yüz yirmi beş, evet elli beş ya, pardon, pardon, pardon. Cevabımız Adana diyorum. İkinci soruyu da bitirip sıra üçüncü soruya geldi diyorum. Ee, üçüncü soru görünmüyor. Tamam, üçüncü soruyu geçelim. Ee, ben büyük ihtimalle videonun sonunda üçüncü soruyu da çözüp yerleştireceğim. Büyük bir ihtimalle unutabilirim. Söylüyorum. Şimdi burada bir roket formülümüz var. Ben bunu göstermiştim ya bence roket kuralını. Bunlar roket diyenler oluyor, şalvar diyenler oluyor, yumruk yemiş üçgen diyenler oluyor, bumerang diyenler oluyor. Bayağı fazla şey var. Ee, açıklayalım, açıklayalım.
Şöyle arkadaşlar bir biçim düşünün. Şuradan birleştirdiğimizde buraya, şuraya, şu ikisini toplam bakın. Pembeyle yazdığım yerler. Yani ispatlamaya çalışıyorum da. Şimdi böyle olunca da video uzuyor. Sonra diyorsunuz ki işte videoyu kısa tutalım falan. Neyse tamam, ispat etmeyeceğim. T eşittir X artı Y artı Z. T burası oluyor. Bu en büyük açımız. Bu eşittir X artı Y artı Z. Ee, ispatlamaya çalışacağım. Video uzun oluyor. Sonra işte videoyu uzun tutmayın falan filan diyorsunuz. Pardon. Videoyu uzun falan tutmayın falan diyorsunuz. Ondan dolayı da sıkıntı yaşıyoruz. Onun için T eşittir X artı Y artı Z diyorum. Ve bir dahaki soruya. Zaten sorularda gördükçe pekiştiriyorsunuz. Yani videoları izlemeye dikkat edin. Videoyu izlediniz mi? Zaten mesela şimdiye kadar yazmadım ama bundan sonra yazacağım. Bu sorular aynı zamanda bir konu anlatım. Üçgende açılar konu anlatım. Artık videolara yazınca, videoların başlıklarını yazınca işte mesela üçgende açılar, antrenmanlar, geometri üçgende açılar, beşinci antrenman soru çözümleri ve üçgende açılar konu anlatımı yazacağım. Yani bunları izlediğiniz zaman zaten otomatikman konu da oturmuş oluyor. Şimdi T eşittir X artı Y artı Z diyelim. T şurası olsun, e, X şurası olsun, Y şurası olsun, Z şurası olsun. E, T yüz otuz eşittir X artı kırk artı otuz. kırk Y'dir, e, otuz Z'dir. Bunları otuz artı kırk buradan yapabiliyoruz. Öyleyse X dediğimiz burası yetmiştir. yetmiş karşıya giderse otuz altmış olur. Ee, yetmiş, otuz, altmış olur. Cevabımız Ceyhan'dır. Tekrar bakalım, yanlış yapmayalım yani sonradan sizi yanlış yönlendirmeyeyim. yetmiş, otuz, otuz olan altmış, evet. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Alfa kaçtır diyor. yüz eşittir, bakın şurası T oluyor, şurası X oluyor, şurası Y oluyor, şurası Z oluyor. Burada da bu sefer de Z'yi soruyor. İlk başta bize X'i sormuştu. Bu sefer de bize Z'yi soruyor. Ee, yüz diyelim. Kalem yazı ya da siyahla yapalım mı? Siyahla daha belirgin oluyor. Daha böyle güzel bir görüntüsü olduğu için. yüz eşittir otuz beş artı kırk beş artı Z. Hocam sırayla yazmadınız ya, fark etmez. Sırası önemli değil. Toplama yapıyoruz ya. Bir şey olmaz. İşlem önceliği falan gerek yok. Şurası kırk, yetmiş, seksen yapıyor. Z'miz de buradan yirmi çıkıyor. Yani Z de zaten alfa oluyor. Alfa da oradan zaten yirmi çıktı. Cevabımıza beşinci sorunun cevabına Denizli diyebiliyoruz. Evet, bu sayfayı bitirdik. Şimdi sıra diğer sayfada. Kaçıncı sorudayız? Altıncı sorudayız. Alfa kaç diye soruyor bize.
Şimdi ben size hatırlıyor musunuz? Şöyle demiştim. Bir üçgen var. Eğer şurada böyle bir işaret görürseniz bu doksan derece anlamına geliyor. Şu üçgen doksan derecedir anlamına geliyor. Yani burada bu üçgen burası doksan derece. E şurası T değil mi? Şurası X değil mi? Şurası Y değil mi? Şurası Z değil mi? Öyleyse T yani doksan eşittir X artı yirmi beş artı otuz beş. Buradan da X yirmi, elli, altmış. Oradan da X otuz geliyor. X de zaten alfaydı. Bize alfayı soruyor. Alfa zaten otuz geliyor. altıncı sorumuzun cevabına gönül rahatlığıyla Edirne diyebiliyoruz. Hadi bakalım, hadi biraz hızlı yedinci soruya geçeceğiz daha. Geçmiyor. Evet, biraz fazla geçti. Şimdi birazcık daha artık e, harfli ifadelere gelelim. X'li, Y'li, Z'li terimlere geleceğiz. Bir saniye. Devam edelim. X'li, Y'li, Z'li, Z'li terimlere geleceğiz. Artık harfli ifadeler daha çok e, ağırlıklı olacak. Şimdi diyebilirsiniz. Şimdi ÖSYM'de bu çıkmıyor. Bunun tarzında sorular çıkmıyor. Evet ama bu temel oluşturuyor. Siz bunu bilmeden muhteşem üçlü geldiğinde bir soruda bunu göremiyorsunuz. Bu şekilde ne kadar çok soru çözerseniz o orantıda daha çok muhteşem üçlüyü görebiliyorsunuz bu üçgende. Çünkü geometri öyle bir ders ki mesela bir soru veriyor. Sorunun içine on tane konu yerleştiriyor ya resmen. on tane konu. Bütün konuları bilmen gerekiyor. Bir tane bile konunun eksik olursa o soruyu çözemiyorsun. İşte ya da çözebiliyorsun, çok aşırı uzun yollardan çözebiliyorsun. Bunun gibi yani geometride bir sorudan şöyle geometri mesela ne diyelim işte benzerliktesiniz. Üçgende benzerliktesiniz. Üçgende benzerlikte e, üçgenlerin hepsini tekrar edebiliyorsunuz. Yani müthiş bir ders. Hiçbir ders böyle değil. Matematik bile böyle değil. Ama geometride bu şekilde. Bütün dersleri tekrar edebiliyorsunuz bir konuda. Neyse fazla lafı uzatmayalım. Konuya da nereden geldiysek. Şimdi şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun. A artı B artı C eşittir yüz yirmi. A'ya ne dedik? X artı otuz. Artı. B'ye ne dedik? X artı on. Artı on. C'ye ne dedik? X artı beş eşittir yüz yirmi. Hadi yüz yirmi. Evet. Şimdi kaç tane x'imiz var? bir x, iki x, üç x yazalım. üç x artı otuz, kırk, kırk beş eşittir yüz yirmi. üç x eşittir yüz yirmiden kırk beş çıkarsa kaç kalır? Hemen cevapları yapıştıranlar var. yetmiş beş. E, x de buradan on beş yok yirmi beş çıkar cevabımız. Dur şurada doğru yaptım değil mi? yüz yirmi evet yetmiş beş doğru yaptık.
Gelelim diğer soruya. Hadi bakalım. İpucu yaptım. Ama bakın söylüyorum. Eğer soru işte o ipucularda yanlışlık olursa bu benim suçum değil. Bilerek yapmışımdır. Yani ipucuya çok da güvenmeyin. Yanlış da olabiliyor. Şimdi yani ara sıra öyle zamanlar geliyor ki ben bile şüphe ediyorum. Mesela soruyu çözüyorum. İşte diyorum ki ipucu da böyle yaptım. Kafam bir an oraya kayıyor ama. Şimdi neyse. Şimdi şurası yüz kırk değil mi? Bakın şu siyahla çizdiğim yer. E buraya kırk kalır. Tamam. Şimdi şurası yüz on değil mi? Bakın şurası yüz on. E şuraya da şöyle okla çizeyim. yetmiş kalır. Şurasının toplamı yüz seksen olması gerekiyor. E burası yüz elli ise şuraya da otuz geliyor. Şimdi e, burada bumerang var. Bumerangı yapayım mı yapmayayım mı? Yapmayayım ya. İşinizi niye zorlaştırıyorum ki? Bumeranga gerek yok. Şimdi burası yüz elli ise buraya otuz kaldı. E otuz, yetmiş, burası yüz, şurası yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden buraya da seksen geliyor. E orası seksen ise şurası şöyle. Bakın soruları uzun çözüyorum görmeniz için. Yoksa ben iki iç bir dış diye de bilirim. Ama burada ispat yapıyorum. otuz yetmiş daha mesela yüzdür. iki iç bir dış diyebilirim. Ama ben ispatıyla yapıyorum. Şurası seksen ise şuraya da yüz kalıyor. Tamam mı? Şimdi şurası yüz. Şurası yüz. Şurası kırk. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen değil mi? E yüz artı kırk artı alfa eşittir yüz seksen. E yüz kırk artı alfa eşittir yüz seksenden alfa kırk geliyor. Cevabımız kırktır. Şıkları da yok ettim. Ee, zaten video çözüm yapıyoruz. Şıklara gerek yok. Ondan dolayı. Ee, bakın az önce söylediğimi anladınız mı? Hani dedim ya ben size işte geometri tekrar dersidir. Bakın burada e, doğruda açıların hepsini tekrar ettik. Üçgenli açıları da tekrar ettik. Ya bumerang kuralını kullanmadık ama hepsini tekrar edebildik. Şimdi geçelim bir dahaki sorumuza. Burada aa, o örnek soruymuş ya zaten. Tamam, sıkıntı yok. Gelelim sekizinci soruya. Şimdi sekizinci sorudayız. Aa, pardon, karalamayı almamışız. Hemen alalım onu da. sekizinci sorudayız. Alfa kaçtır diyor. Şimdi şurası altmış. Şuranın toplamı da kırk artı yirmi altmış geliyor. E burası da altmış olması lazım. Şimdi e, geometri altyapısı olanlar hemen göz kırptı. Hocam bu eşkenar üçgen diyorlar. Anlamayanları da mesele yok arkadaşlar. Zaten e, bunu bilmenize şu anlık için gerek yok. Bunu ileriki seviyelerde söyleyeceğim ben size. Eşkenar üçgen diye bir mesele var. Şimdilik kafanızı karıştırmayın. Şimdi şurası altmış. Şurası altmış, altmış, yüz yirmi. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksenden burası da altmış olması gerekiyor. E, alfa artı otuz eşittir altmış ise alfa buradan otuz geliyor. Cevabımız otuzdur. Şimdi geçelim dokuzuncu soruya.
Ee, x kaçtır diyor. X'i soruyor bizden. Şimdi burada bumerang yapalım mı yine ya? Şey o şalvar ha yani. Nedir? Şurası doksandır. Şurası iki x'tir. üç x'tir. dört x'tir. Açarak yazacağım. üç x artı iki, hadi bakalım. Hadi yaparsın. iki x artı dört x eşittir doksan. Hani x, y, z'nin toplamı doksana eşitti ya. Şimdi üç x, beş x, dokuz x. dokuz x eşittir doksan ise x buradan on gelir. Cevabımız Bursa'dır. Ee, yetti mi? Biraz uzun oldu videolar. Galiba bitti sorular. Dur bakalım. Evet, sorular bitti. Videomuz on altı dakika oldu. Biraz uzun oldu, artık daha da kısa tutmaya çalışacağım. Ama yani sonuçta burada kaç soru? dokuz soru çözdük mesela. İşte ispat da yaptık. Konuyu, konuyu özetliyoruz zaten. Konu anlatım yapıyoruz. O günü bir kişi yorumlarda belirtmişti hocam konu anlatımda gelsin diye de. Bilmiyorum, belki onu da yaparım şimdi. Dersler sıkıştırıyor bir yandan, üniversite dersleri. Ondan dolayı biraz zorlanıyorum. Ama onları da yapmaya çalışacağım. Söz vermiyorum ama yapmaya çalışacağım. Belki e, konu anlatımlarda gelir. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.